Bismillahirrahmanirrahim.
Tencere kaynıyor mu? Durumlar nasıl?
Vallahi kaynıyor abi.
Tencere kaynıyor mu sorusunu neden soruyorsunuz bize? Biz kasaptan çıktık. Yani gösterin.
Et mi aldınız?
Et aldık kardeşim.
Ne kadar verdiniz bu ete?
40 lira verdik. Kasap.
40 lira et bu mu?
Hayır hayır.
250 TL. 250 TL verdim.
250 lira verdik. Bizim derdimiz tencere kaynıyor mu değil de bakın ezanı Muhammediye de okunuyor. Neden Müslüman insanlar sokakta adını şort koydukları kilotlarla geziyor Müslüman kızlarımız? Neden kilotla geziyor sokakta diye sormanız da bana bence daha çok, beni tencereden tavadan daha çok ilgilendiren bir şey. Sokakta diye
Dayı, Allah rızası için.
sormanız da bana bence daha çok, beni tencereden tavadan daha çok ilgilendiren bir şey. Çok kısa düşüncelerimi söyleyeyim de.
Burada tüm çomarları gösteriyor bak. <laughs>
Çok kısa düşüncelerimi söyleyeyim de.
Aa!
Sizin kanalınızın ismi ne beyefendi? İki lafı bir araya biz getiremiyor olabiliriz. Çok uzatmayalım. Bu sokaklarda son dönemlerde oluşan mikrofon uzatma işinin fitne ile alakalı. Çok kusura bakmayın, özür dilerim ama bu işin bir fitne aracı olduğunu düşünüyorum.
Yani mikrofon uzatma fitne aracı mı diyorsunuz?
Kesinlikle.
Biz fitneciyiz öyle mi diyorsunuz yani?
Gündemde gerçekten
<laughs> Ne alaka ya? Oğlum bu adam bilerek mi seçilmiş harbiye? Ya da adam hayatının amacı bu mu? Yani adam sadece sokakta röportaj mı kovalıyor? Nasıl gelebiliyor mesela iki kere?
Sokak röportajları yapanlar.
Evet, öyle düşünüyorum.
Öyle diyorsunuz yani.
Evet öyle düşünüyorum.
Millet aç şu anda. Siz bakmayın onların anlattıklarına. Millet aç.
Ne konuşuyorsun amına kodumun?
Ekmeğini götüremiyor. Dükkanlar kapandı. Ben emekliyim. Emekliyim. Ben geçinemiyorum. Bırak bana müdahale etmeyin. Müdahale etmeyin. Ben
Bir dakika abi, ne var?
Ha 3,5 lira cebimde para var ya işte aç insanlarız. Emekliyim bir de ne?
Etleri saklıyorlar bak, arkaya götürüyorlar. <laughs> Walking Dead gibi. Aa, et et. Aleykümselam.
Ben mi söylüyorum?
Hoşuna gitti mi?
Allah Allah.
Bak bak şimdi çek burayı ama bunu yayınla.
Yayınlayacağım ben abi.
Ne demek istediğimi anladın mı şimdi fitneciliğin? Bak 4 lira para gösteriyor adam.
Fitnecilik değil abi. Evet. Tamam.
Diyor ki ben açım diyor. Ben de sana diyorum ki ben de yiyorum.
Sen de abi sen 250 gönder.
Ben de sana diyorum ki arkadaş soru sordu. Sen eve gittiğinde akşamleyin tenceren kaynıyor mu kaynamıyor mu? Cevap ver.
Ben vatandaşa sorarım.
Cevap ver.
Benim kaynamıyor.
Ben
Cevap ver.
Benim kaynamıyor.
bak vatandaş.
Ne yiyorsun?
Emekliyim ben, kaynamıyor. Neye yalan söyleyeceğim?
Yalan söylüyorsun diyor. <laughs> Adamın evini nereden biliyorsun?
Niye yalan söyleyeceğim? Siz yalan söylüyorsunuz. Memleket bitti. Ne bitti? Memleket batan batana.
Fitne neymiş gördün mü?
Hala burada kalkmışsınız yok.
Fitne neymiş gördün mü?
Çocuğa yok muydu? Millet aç.
Eren Level'e 5. ayını yenilemiş. Sağ reis 5. ay hayırlı olsun, yayınlar öptüm öptüm kardeşim, hoş geldin.
Berberler battı, lokantalar battı, dükkanlar battı, bütün dükkanlar kapandı. Lütfen bana müdahale.
Bak bak tenceresi kaynamayan adamın telefonunu çek.
Bana karışmayın ki.
Çek çek. Karışmıyor sana.
Karışmayın ki. Bana müdahale etmeyin. Ben şey ettim mi müdahale?
Tenceren kaynamıyor ya.
Ben şey etmedim.
Bağırmasana, niye bağırmıyorsun?
Hayır, bana müdahale etmeyin lütfen. Sana müdahale abisi yok. AK Parti memleketi batırdı, batırdı.
Okuyacağım dur.
Amca, etleri doldurmuşsun gidiyorsun adama laf ediyor.
Amuca. <laughs>
diyorsun. Anladın mı ne demek istediğimi? Fitnecisin işte. Bu milleti birbirine düşürmek budur fitnecilik.
Niye zoruna gitti abi sen?
Fitnatörsünüz.
Fitnatör.
Fitnatörsünüz, yapmayın bunu.
Fitnatör.
Bu ülkeye ha diktatör. Kim diktatör?
Fitnatör mü?
Kim diktatör?
Nasıl fitnatör?
Sen diyorsun ya fitnatör değil, diktatör.
Oğlum adam öyle bir şey demedi.
Ben fitnatör diyorum, evet.
Ben de diyorum işte. Yeni bir kelime.
Evet, fitnatörsünüz siz.
Yeni bir kelime.
Kime oy verirsiniz yarın seçim olsa?
Erdoğan'a.
Neden?
İnsan var mı?
Ama nerede yaşıyorsunuz? Hangi ülkede?
Nankör maalesef Türkiye'nin insanları.
Türkiye'nin ekonomisini nasıl görüyorsunuz?
Çok güzel. Açız diye televizyonlarda yalan yalan bağırıyorlar. Restoranlar dolu.
Bu açım
Abonelik ekranı çıkmadı. İmkansız ya.
diyenler, bağınanlar bir Almanya'ya gelsin. Ben Almanya'da yaşıyorum. Türkiye'nin ne kadar ucuz olduğunu çok dışarıdan çok daha net görüyorum.
Türkiye'den daha mı iyi Almanya? Daha mı kötü?
Çok şişeler topluyorlar.
Tabii çok kötü hem de.
Ya.
Bakmayın siz ne konuşuyorsunuz?
1 euro 10 lira oldu şu an.
Olsun, ne olacak? Sen de euro kullanma kardeşim. Türk lirası kullan, ne olur yani. Bu konuda
Yani diyorsunuz ki Avrupa Türkiye'den çok kötü durumda ekonomi olarak.
Evet.
İnan orada okuyan gençlerin hepsi dönüyor. Benim oğlum makine mühendisi. Bu son senesi. Döneceğim ben. Vatanıma döneceğim. Vatanıma hizmet edeceğim diyor.
Döner tabi amına koyayım.
Türkiye'ye dönecek.
Evet. Çünkü orada maaşlar yarı yarı devlete gidiyor.
Özgürlüğün
Lan çocuk zaten orada amına koyayım. 3 yıl çalışıp parasını biriktirse <laughs> bir 20 bin euro cebiyle buraya bir giriş yapsa var ya. <laughs>
yok yok diyorlar. En güzel özgürlük burada var. Avrupa'da yok aslında. Demokrasi, insan hakları diyorlar. Avrupa'da mı var? Gelsinler görsünler bakalım var mı?
Almanya'da hiçbir koruma yok. Hiçbir koruma yok. Maskeler var.
Abi ben size bir şey diyeyim mi? Bu adam, ben bu insanların harbiden çok merak ediyorum. Yani bir insan bunu diyemezsin. Eğri otur doğru konuş. Yani bunu konuşmaya hakkınız yok sizin. Almanya'da yaşıyorsun. Almanya'da yaşıyorsun. Türkiye'nin ekonomisi çok iyi falan filan diyorsun. Hatta onun ne şunun mimi vardı. Neydi o? Sen ekmeği euro ile mi alıyorsun? Bir tane animeye mi ne yapmıştı?
Dostum aslında baktığın zaman ülkemiz çoğu şeyi yabancı kur bazında alıyor. Böylelikle kur yükseldiğinde günlük hayatında kullandığın ve satın aldığın şeyler pahalanıyor. Bu yüzden dolar ve euro gibi kurların yükselmesi ülkemizin zararınadır.
Sen ekmeği!
Hayır, hayır!
Ha anlamıyorum insanları ya. Dur donate'leri okuyacağım. Bana sürekli diyorlar videoyu bölüyorsun, bölüyorsun, bölüyorsun. Bölmeyeceğim artık videoyu. Bölmeyeceğim, ondan sonra donate'leri okuyacağım. Donate'ler biriksin okuyacağım. Hep birikiyor. Böyle bir şey konuşma hakkınız yok. Buna hakkın yok. <laughs> Neydi? <laughs> Bak yine böldüm videoyu. <laughs> Ulan Rane ya. Buna hakkın yok.
Tövbe estağfurullah, bismillahirrahmanirrahim ya.
Nedir lan bu piercing? Herkes ben piercing taktırıyorum, ben de taktırıyorum. Nedir oğlum bu? Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Ağzınıza sıçarım yemin ediyorum. Benim Karadeniz'in kadını orada çay toplarken akreplerle boğuşurken sizin burada piercing taktırmaya hakkınız yok.
Bu değil ki ya.
Şimdi siktir git buradan.
Buna hakkın yok. Nerede o? Neyse bulamadım amına koyayım ya. Holigate 5'te chat demiş, dur okuyacağım. Yani gerçekten bu insanları hiç kale bile almayın yani. Şu sokakta bu adam konuştuğunu görsem duymazdan gelirim amına koyayım. Dediği şeye bak ya.
Var, dezenfektanlar var. Orada hiçbir şey yok. Ölüme terk edildik.
Bayan Merkel'in evinin
Almanya'da ölüme terk edildik diyor ya.
kaç odası var acaba?
Vallahi bilmiyoruz onu, gidip görmedik.
Görmedim.
Merkel'in sarayı var mı? Kaç sarayı var?
Bizim devletimize saray layık değil mi?
Hanımefendi, Türkiye'de asgari ücret 2342 lira.
Olsun.
Nasıl olsun?
Olsun. Orada ne yapıyoruz?
En düşük kira 1000 lira.
Biz devlete çalışıyoruz.
En düşük kira 1000 lira.
Nankörlük etmeyin ya.
Niye nankörlük? Bunun nankörlükle ne alakası var?
Saray ne kadar layık bize görüyorsun değil mi?
Neye layık?
Dış
Ne?
Peki bu
devletler nasıl tatlı
Bakın kaç uçağı var Merkel'in, sorabilir miyim size? Cevap verir misiniz?
var, hepsi var.
Kaç tane uçağı var?
Hepsinin var. Ben sayı olarak bilmiyorum ama hepsinin var.
Kaç koruması var? Merkel'in kaç koruması var?
Hepsinin koruması da var, sarayı da var, vizesi hepsi var.
Hayır. Merkel işinden çıkarken tek korumayla çıkıyor. Bir de genel sekreteri var yanında. Bizim burada 3000 korumayla. Özgürlük.
Aklı elinize geçse öldüreceksiniz çünkü
Öyle geliyor.
Türkiye'de özgürlük tabii bas.
adamı. Geçse.
Mercedes ve Audi Türkiye bütçesinin tamamını satın alıyor hanımefendi. Mercedes ve BMW pardon.
Almanya'da Avrupa, biliyor musun?
Türkiye bütçesini satın alıyor.
Bütün araba fabrikaları kapandı.
Bakın gençler burada kaç para maaş aldıklarını sorun çocuklara.
Demokrasi var, insan hakları var. Gel gör bakayım Avrupa'da var mı?
Hangi insan haklarından bahsediyorsunuz siz ya?
Avrupa'da var mı? Sen bir gel gör bakayım kardeşim.
Ben Türkiye'de olmadığını iddia ediyorum arkadaşım.
Burada var, burada kralı var. Avrupa'ya nazaran burada kralı var. Ben 50 seneden beri Avrupa'dayım.
Rahatlık, Türkiye'deki rahatlık bize battı battı.
Kralı var Avrupa'da. Sen ne konuşuyorsun?
Hangi rahatlık?
Tabii tabii. Türkiye'deki bu rahatlık fazla özgürlük
Demokrasi, demokrasi. Nerede demokrasi? Avrupa'da.
Hangi özgürlük?
battı bize.
Seni demokrasiyle vuruyor,
Rahatlığı biz istemiyoruz.
Hangi?
Tamam mı?
insan haklarıyla vuruyor.
Rahatladıkça.
Yedi düvelle geliyor üzerine.
Benim kızım şimdi geziyor bir vilayette.
Ya bırak, bırak bu hikayeyi ya. Bırak. Bırak bu hikayeyi.
Oğlum geziyor bir vilayette.
Ben 55 yaşındayım. Bırak bu hikayeyi.
Ki maaşım benim 4
Çocuklara
Ben
milyar.
anlatırsınız bunları.
Ben daha ne
65 yaşındayım, 65 yaşındayım.
Bunları çocuklara anlatırsınız ilkokulda.
Siz nerelisiniz?
İstanbulluyum.
Ben de İstanbulluyum.
Yerlisiniz.
Yerliyim evet. Buradayım. Burada doğdum.
Bana PKK gibi ya.
Ben de Bayrampaşa.
İstanbulluyum.
Ben de İstanbulluyum.
Yerlisiniz.
Yerliyim evet. Buradayım. Burada doğdum.
Bana PKK gibi ya.
Ben de Bayrampaşalıyım doğma büyüme. Ne diyorsun sen?
Ne dediniz siz? Bir saniye.
Bayrampaşalıyım diyorum ben de.
Ne dediniz?
Yani doğruyu söyleyince şey mi oluyor?
Tamam, neyse gidelim biz.
Terör örgütü mü oluyorsunuz?
Tamam kardeş.
Türkiye'nin değerini bilin. Nankörlük etmeyin.
Asgari ücretin ne kadar olduğunu biliyor musunuz?
Hiç çektiğiniz yok.
Ya sizin bindiğiniz arabaya biz binemiyoruz ya.
Hangi arabaya? Ya siz tatile gidiyorsunuz, siz tatile geliyorsunuz, biz işe gidiyoruz Almanya'ya.
Mercedesler, bir sürü arabalar burada.
Doğru.
Neden bahsediyorsunuz siz?
Neyse gidelim.
Ha git ya.
Tamam kardeş.
Siz tatile geliyorsunuz, biz
Git ya. Yaşasın Erdoğan.
Anlatamayız bunları, anlatamayız. Anlatamayız.
Erdoğan'dan büyük yok. Hiç kimse yok. İnsan yok. İmamoğlu ağzına sıçtı bak.
Bu videoya ben yorum yapmayayım abi. Buna yorum yapmalık hiçbir şey yok. Zaten müzik açıklıyor her şeyi arkadaki. Bir de şu dayının bakışına odaklanın.
Tamam kardeş.
Türkiye'nin değerini bilin. Nankörlük etmeyin.
Asgari ücretin ne kadar olduğunu biliyor musunuz?
Hiç çektiğiniz yok.
Ya sizin bindiğiniz arabaya biz binemiyoruz
Dayı hiçbir şeye cevap alamıyor. <laughs>
ya.
Hangi arabaya? Ya siz tatile gidiyorsunuz, siz tatile geliyorsunuz, biz işe gidiyoruz Almanya'ya.
Mercedesler, bir sürü arabalar burada.
Doğru.
Neden bahsediyorsunuz siz?
Neyse gidelim.
Ha git ya.
Tamam kardeş.
Sanki yurt dışı görmedik amına koyayım. Yurt dışı görmeyen adamlar bir de bunlara inanıyordur ya. Ciddi söylüyorum. Cahilin önünde gideni. Yani Almanya'da da bunlar güzel hayat yaşayamaz, anladın mı? Çünkü zeka yok kadında. Yani bir kere zeka olmadığı için orada da güzel bir hayat yaşayamaz, anladın mı? İki geri zekalı gibi moruk moruk ya yaşar giderler amına koyayım. Gram hayattan zevk almadan gelip Ankara işte neredeyse artık bura neresi bilmiyorum, İstanbul'da gelir anca amına koyayım o parayı gelir burada yer, köylü gibi yaşar, siktir olup gider ondan sonra tekrar Almanya'ya. Dünyanın en boş en cahil yorumlarını yaptı yani. Bak bir insanı savunabilir, şey yapabilir ama ortada olan bir şey varsa onu da inkar edip saçma sapan insanı bir de terör örgütü şeyle suçlamak çok cahillik ya. Yani oğlum Almanya'da istediği kadar şey olsun. Yani <laughs> Almanya'da şu anda sen çalışmadığın halde bile aldığı parayla adam dört dörtlük hayat yaşar. Dört dörtlük hayat yaşar. Çünkü güzel bir sistem var. Güzel bir sistem oturtmuşlar. Ha spontane böyle hayatları çok düz şey olabilir ama sonuç olarak yaşam standartları Türkiye'ye göre tabii ki de üstün yani. Ya en basitinden al ne demişsin? Dün İngiltere araba fiyatlarına bak, 20.000 pound'a Miata artı son 4 artı 350 Z alabiliyorsun. 20K'ya 3 araba ya. Sadece araba açısından da düşünmeyin yani. Ya en basitinden ben Almanya'ya gittiğimizde biz her sene fuara gidiyoruz. Fuara gittiğimizde oğlum arabaya ihtiyacım bile olmuyor lan. Ya en büyük en büyük mesela en büyük rahatlığı söyleyeyim sana. Ben ekonomi her şeyi geçtim. Benim arabaya ihtiyacım olmadı orada ya. Ben Türkiye'de, Ankara'da ihtiyacın oluyor. Gerçekten ihtiyacın olur. Hani çünkü güzel bir sistem yok. Ulaşım sistemi güzel olmadığı için de rahat değilsin.
Ama Avrupa işte Almanya'nın o taraflarda mesela gayet rahattım ben yani. Biniyordum oradan oraya, şehir değiştiriyordum. Hepsini öyle aşırı rahattım ya. Çok rahattım yani. Mesela en büyük avantajlardan biri yani. Ha mesela orada da benim gördüğüm kiralar yüksek ama yani kiralar, ev fiyatları yüksek olsa ne yazar? Adamın köyü senin şehrin kadar gelişmiş. O yüzden çok da bir önemi yok. Salgın hakkında neler düşünüyorsun? Valla salgın hakkında da ben bu salgının rahat bir sene daha süreceğini düşünüyorum. Rahat bir sene süreceğini düşünüyorum. O ne lan Atakan? Spend Bill Gates money. Bitmez ki amına koyayım. <laughs> Oha! Abi bir tane olsun güzel bir cruise ship'imiz. Bir tane gökdelenimiz olsun. Al bir tane daha al. Al. Çoluğuna çocuğun herkesin NBA takımı da al iki tane. Mona Lisa'nın tablosunu al. Bir tane daha alamayız tabii ki de. Çakmasını alsak. Boeing 747 10 tane de bundan al. Film yapalım bir de 5 tane. Mansion. Her şehirde her ülkede birer tane olsa 15 tane mansion'ımız olsun. Bir de zevkine 5 tane helikopterim olsun. 6 olsun hadi. Bir tane de fazla olsun. Size mi kızacağım? Formula 1 abi. Bir tane Formula 1'in olsun. Güzelinden. Hadi bir tane yat olsun takılmalık. Bana geç. Tamam bir tane tank alalım. McDonald's franchise. 3 tane de McDonald's sadece sana çalışsın. Gold bar alma, gerek yok. Bunu da işte bizim çalışanlara falan verirsin. Çalışanlarına falan verirsin. Çalışanlarının hepsine bir araba. Çalışanların hepsine bir de güzel bir araba. Çalışanların bir de böyle dağ evinde falan gelecek arabası. Tüm sülaleye Rolex. Al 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 al. Al al daha al. Sevdiklerini bir tanesini çıkar o. Şerefsiz görümcenin Rolex'ini çıkar. Herkese bir jet ski böyle hani evine misafir geldiği zaman 20 tane jet ski çakarsın. Bundan zaten evin her köşesine. 8-10 tane o evlerin hepsine falan 15 tane lazım. Wine geç. İşimiz olmaz kardeşim. Böyle şeyler içmeyin. <laughs> Diamond Ring. Al 15-20 tane al. Bitmiyor lan para. Çiftlik kuralım.
15 tane de atımız olsun. Abi bunların videosunu çekmek için 10 tane drone'umuz olsun. Basket takımına lazım olur 20 tane Jordan. 20 tane AirPods. 50 tane bu olsun her evde. O 50 tane yıllık al. Amazon Echo 50 tane al. Video game 5000 tane al. Mına koyayım, buna gerek yok. Book, Lobster Dinner. Coca-Cola, Coca-Cola lazım. 150. Ulan iPhone'a biz niye para veriyoruz ki oğlum? Bizim markamız değil mi zaten? Neyse, bir sürü de bundan al. Hala bitmedi paramız. iPhone'dan ev yaptım amına koyayım. Bu kadar iPhone'la var ya, ev yaparım. Ve sadece adamın 286 dolar parası kaldı. 286 dolar kaç TL? Daha var var. Türkiye, oradan Türkiye'ye gel. 2200 liraya da Türkiye'de asgari ücretle bir hayat yaşatalım Bill Gates'e. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi kolay mı kardeş? Tamam, aldık bunların hepsini. Ver sen bana bunları, sen bir Türkiye'ye gel. Sana güzel bir hayat yaşatalım. Ya şu teyzeyle beraber yaşayın işte.
Türkiye'nin